Merhaba arkadaşlar, size bugün Linux tarafından du komutundan bahsedeceğim. Du komutu İngilizce Disk Usage'ın karşılığındaki kısaltmasından oluşmuş bir komut. Du komutu verilen dosyalar ve dizinler tarafından kullanılan tahmini disk alan miktarını bizlere gösterir çıktı olarak. Büyük miktarda disk alanı kaplayan dosya ve dizinleri bulmak için pratik bir komuttur ve yararlı bir komuttur. Şimdi du komutu bir dizinde çalıştırılırsa dizindeki her dosyanın alt dizinlerini ve disk ve içindeki onların her birinin içindeki dosyaların disk kullanımını özetleyecek. Eğer dosya belirtilmezse dediğim gibi bütün en alt dizinlere kadar gider. Yani herhangi bir seçenek olmadan yürütüldüğünde du verilen dosyanın veya dizinin ve alt dizinlerinin her birinin disk kullanımını byte cinsinden gösterir. Parametre belirtmezseniz bu çok önemli. Evet, du ile çalıştırabileceğiniz birçok argüman vardır. Ama biz hemen du'yu şöyle özetlemeye çalışalım. Du komutunu geliyorum. Burada bakın bir tane klasörüm var. Klasörümü yazıyorum. Bana klasörümün bakın içindeki alt klasörleriyle birlikte boyutunu söylüyor. En sonunda bu diskin boyutunu söylüyor. Diskin boyutunu byte olarak söylediği için hani çok okunabilir gözükmüyor. O yüzden biraz sonra göstereceğim. Bunu başka parametrelerle çalıştırıp okunabilir şekilde göstereceğiz. Birden fazla komut, birden fazla klasör yazabilir miyim? Bakın yazabilirim. Şöyle bunu da yazdım. Bakın iki komuttan bahsettim. İki tane klasör gösterdim. Başka bak şu anda 3 tane dosya şey yazdım, klasör yazdım. Başka yazabilir miyim? Yazabilirim tabii ki. Bakın şöyle ne var diye baktım. Grep yazayım mesela. Bakın ben 4 tane klasörün boyutlarını gördüm gördüğünüz gibi. Evet. Dizin gösterebildiğim gibi dosya gösterebilir miyim? Gösterebilirim tabii ki. Bakın şöyle Linux 1, Linux 2, Linux 3 diye birden fazla dosya gösterebilirim. Bunların boyutlarını da gördüğünüz gibi bana byte cinsinde hemen ekrana yazıyor. Eğer izniniz olmayan bir dosya veya dizinde du komutunu çalıştırırsak du komutu dizini okuyamıyor gibi bir du komutu dizini okuyamıyor şeklinde bir mesaj alırsınız. Bu durumda du komutunu sudo ile çalıştırabilirsiniz. Bakalım mesela şurada çalıştırdığımızda olacak mı? Şöyle mesela Bakın ben buranınkini okuyabildim gördüğünüz gibi. Bunun altında bir dizini göremiyorum tabi. Şu an sudo ile çalıştığımda görebileceğim ama görebiliyor muyum? Bir şey yok. Bakın bütün şu normalde sudo ile çalıştırmadığımda alt dizinleri okuymadı bakın. Şöyle. 4 sadece klasör boyutu olarak gösteriyor. Ama gelip sudo ile çalıştırdığımda bütün alt dizinlerdeki toplam boyutunu görmüş oldum. Dediğim gibi tekrar bu byte. Evet. Bir dizinin altındaki her dosyanın disk alanını görmek istiyorsak ne yapacağız? Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Bakın. Du komutunu geliyorum. Diyelim ki ben bu dizinin altındaki her dosyayı görmek istiyorum. Bakın şöyle çalıştırdığımda bana sadece içindeki dizinleri gösteriyor. Ama ben diyorum ki ben içindeki dizinleri değil sadece, bakın içindeki dosyaları da görmek istiyorum. Ne yaptı? Bana içindeki dosyalara kadar tek tek gördüğünüz gibi ekrana yazdırdı. Tamam mı? En başta ne dedim? Dedim ki herhangi bir parametre kullanmazsanız bunu byte olarak yazdırır. Okunabilir olabilmesi için ne yazacaksınız? Şu. Bunu yazıp çalıştırdığınızda bakın artık okunabilir şekilde gösteriyor. Bakın dosyaların boyutu kilobyte, toplamında da ne diyor? Bu CMP dediğimiz klasörün boyutunu şu an 25 MB olarak görüyor. H parametresiyle çalıştırdığımda bu şekilde. Alt dizinler için değil, peki alt dizinler için değil yalnızca belirtilen dizinin toplam boyutunu belirtmek için S seçeneğini kullanıyoruz. Ne demek? Bakın alt dizinleri istemiyorum. Şöyle geliyorum burayı. Bakın ana dizin. Yani bunu çalıştırmadığımda bana ne yapıyor? Onun altındaki dizinleri de gösteriyordu. Bakın ne yapıyor mesela? CMP'nin içinde A diye, Linux diye, işte A diye, burada B diye 2-3 tane klasör var. Bunların boyutunu da bana ayrıca gösteriyordu. Ama ben gelir sadece bunu S parametresiyle çalıştırırsam sadece mevcut en üstteki parent dediğimiz ana dizinin bize boyutunu gösteriyor. Buraya kadar tamam mı? Bir de C seçeneğiyle du'yu çalıştırırsak ne yapabiliriz? Genel toplam boyutu öğrenebiliriz. Bu seçenek iki veya daha fazla dizinin birleşik boyutunu almak istediğinizde kullanışlıdır. Ne demek? Şundan bahsediyorum. Şöyle çok mantıklı olmayacak. Mesela bunun yerine şunu kullandığımızda çok mantıklı olmayacak. Bakın burada aldığımı burada da aldım. Ama şöyle yapmak istersem bakın burada bir anlamı olmayacak ama biraz sonra anlamı olacak. Mesela ben geliyorum. CMP ve Curl diye iki tane komut var. Bunu şöyle okuyayım. Bakın. Curl'ünki ne kadarmış? Bakın. Ne kadar? 79 MB. CMP'nin ne kadar? 25 MB. Şöyle düşünün. Ben bunu geldiğimde S ile çalıştırdığımda aynı şekilde bana mevcutları gösteriyor. Ama ben gelip bunu bakın C parametresini eklersem bakın ikisini topladı. Yani bana dedi ki toplam çalıştırdığım komut iki klasörün boyutu. Yani S ile çalıştırdığımda her bir klasörün boyutunu yazdırdı. Görüyor musunuz? Her bir klasörün boyutunu, ama C ile çalıştırdığımda en sonunda klasörleri topladı. CMP 25 MB, curl ne dedi? 79 MB topladı. 103 MB diye total diye bana yazdırdı. Buraya kadar tamam mı? Bu çok önemli. Şimdi bazen alt dizinleri görüntülemek istersen alt dizinlerin altında birden fazla dosyalar var. Alt dizinlerin disk kullanımını görüntülemek istiyorsak bir derinlik belirtebiliriz. Yani alta doğru maksimum derinlik belirtip bu kadar aşağı in diyebiliriz. Maksimum derinlik seçeneği kullanılan ve alt dizinlerin seviyesini belirteceğiz. Şimdi yapalım mesela. Ne demek istiyorum burada? Bakın. Bakın. Du'yu çalıştırıyorum. Bu şekilde çalıştırayım. Bakın. Maksimum derinlik diyorum. Bu klasörün diyorum ki derinliği iki derinlik gitsin. Yani bana içerideki alt dizinleri gösterme. Ya da dosyaları gösterme. 2 dersem bakın 3'e indi. Gördünüz mü? Linux'ı da gördüm. Yani 1 dediğimde sadece CMP'nin içinde bir klasör içe gitti. 2 dersem 2 gitti. Bakalım 3 var mı? Bakın 3 yok. 2 derinliğe gidebildi burada. Başka var mı mesela? Başka dosyalar. Başka bir dosyada deneyelim mesela. Hangisinde deneyebiliriz? <clears throat> Şöyle. Bu klasörde deneyelim mesela. Çünkü birden fazla içerilen dosyalar olabilir. İç içe dosyalar. Şöyle diyelim. Bakın. Gördünüz mü? İçeriye bu kadar. Şimdi geliyorum. Şöyle maksimum dip diyeyim. Bakın bir diyeyim. Bakın. Biraz önce onlarca dosya açtı bana. Şu an bunların hiçbirini görmüyorum. Çünkü niye dedim ki bir derinliğin içine git dedim. Bu arada okuma iznim olmayan yerler varmış. Onları da geçmek için sudo ile çalıştım. Bakın bir derinliğe indim. 2 inersem ne olur? Bakın 2 indim. 3 inersem ne olur? Bakın 3'e indim. 4 inersem ne olur? 4 değer varsa 4'e indim. Gördün mü? 4'e de gittim. 5 var mı? Bakalım 5'e gidebiliyor muyum?
5'e gittiğim yerler var mı? Bakın 5'e gittiğim yerler de var. Niye? 1, 2, 3, 4, 5. Yani gittikçe gidebiliyorum. 6 var mı? Bakayım 6'nın içinde de olabilir. Çünkü onların içinde şu an WordPress dizini görüyorum. Onların içinde kendi dosyaları da vardır. Bakın 6 da var. Hatta 6'nın içinde bile olabilir. 7 bile olabilir. Çünkü resim dosyalarını gösterdi. Resim dosyalarının içinde de bakalım gidiyorum. Evet, gerçekten de bakın 7'ye kadar geldim. Bu şekilde devam edip ilerleyebilirim. Yani belirli bir seviyeye kadar alt derinlikleri de görebilirim. Tamam mı? <clears throat> Şimdi bir de şu çok önemli. Şöyle bir komut var. Onu da göstereyim hemen sizlere. Du programı varsayılan davranışı dizin ve dosya tarafından kullanılan disk alanını bizlere yazdırır. Bir dosyanın görünen boyutunu peki, yani disk üzerindeki boyutuyla bir de görünen boyutunu bulmak için de apparent size diye bir tane anahtarımız var. Onu kullanabiliriz. Ne demek? Bakın şöyle gelip <clears throat> bakın geliyorum, du komutunu şöyle kullanıyorum. İlk önce şöyle yapalım. Bakın bu 25 MB diyor. Burayı böyle burada değişmeyecek ama büyük bir dosyada değişecek. Bakın apparent size diye çağırdığımda 25 ama ben bunu bakın dizin belirtmediğimde burada çalıştırırsam ne olacak? Bakın. Bakın ana dizinde hiçbir dizin belirtmedim. Ne oldu? Mevcut dizine bakacak değil mi? Bakın şimdi. Apparent size yani diyorum görünen size'ı bakalım. 9.7. Burada okuyamadığı yerler var galiba. O zaman şöyle yapalım. Sudo ile çalıştıralım. Tamam. 9.7 süper. Bakın bunu kaldırıyorum. 9.8. Disk üzerindeki boyut bu. Aslında dosya üzerinde gözüken boyut bu. Ama disk üzerinde kapladığı yer bu. Tamam mı? Yani disk üzerindeki yeri de ben göreyim derseniz şu parametreyle çağırıp bunu da görebilirsiniz. Buraya kadar tamam mı? Peki du'yu diğer komutlarla beraber kullanabilir miyiz? Evet, diğer komutlarla birleştirip kullanabiliriz. Nasıl? Mesela şöyle diyelim ki benim masa üstündeki, benim desktop'ımın üzerindeki en büyük 4 tane dizini yazdırmak için bir tane komut yazdıralım. Bakalım bunu nasıl yazdırabiliriz? Hemen görelim. Hemen şu ekranı temizleyeyim. Bakın burada erişimle ilgili problem olmasın diye bu şekilde çalıştırayım. Bakın okunabilir olsun diyorum. İşte burayı şöyle buradan bir çıkayım. Şöyle yapalım. Ekranı da temizleyeyim ki bir daha şey yapmayayım. Şöyle geliyorum.
Benim masa üstümdeki klasörlere baktı ve bana bunları gördüğünüz gibi sıraladı. Burada bir şey yanlış mı yazdım? <clears throat> Neyin hatasını verdi bu? Bir şey yanlış mı yazdım? Yanlış yazmadım ama. Yanlış yazdığım bir şey yok ama. Tamam. Yazdığım şeyle ilgili değil aslında da. Yazdığım şeyle ilgili de herhalde arka tarafta bir problem var. Neyse, bakın sudo komutuna ne yaptım? Sudo komutuyla du'yu çalıştırdım. Okunabilir olsun diye bu yaptım. Dizini belirttim. Bakın desktop dizini dedim. Sonra bunları gördüğünüz gibi sıraladım. Sıraladıktan sonra da en üstte head komutuyla en üstteki 4 satırı yazdırdım. Bakın neymiş? Burada gördüğünüz gibi boyutları yazdır. Desktop altında işte komutlar klasörü, onun altında komutların içindeki widget dediğimiz klasör ve burada desktop'un içinde bir de ödev diye bir klasör. Bunlar benim en yüksek boyutta olan 4 tane dizinimmiş. Bana bu şekilde du ile dediğimiz gibi başka komutlarla da du'yu birleştirip kullanabiliriz. Evet, du komutunun anlatımının sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki Linux komut eğitim videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.